Arkadaşlar, YGS maratonunda başarılı olabilmek için öncelikle konuyu çok iyi anlamanız gerekiyor ve hemen arkasından bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Bütün derslerle ilgili sizlere konuları baştan sona kadar elimizden geldikçe anlatacağız. Sizlere toplamda 16 dalda ders anlatacağım. Öncelikle kısa metotla bu işe başlıyoruz. Başlık Türkçenin kısa yolları. Türkçe'de en fazla çıkan sorular paragraf ağırlıklıdır ve paragraf sorularını rahatlıkla çözebilmeniz için öncelikle bunları çok iyi bilmeniz gerekiyor. 1. Neden sonuç cümlesi. Neden sonuç cümlesini rahatlıkla çözebilmeniz için D harfini aşağı indiriyoruz. Eğer bir cümle içerisinde dık için, eğer bir cümle içerisinde dığı için ifadesi geçiyorsa cevap kesinlikle neden sonuç cümlesidir. Örnek: Ali ders çalıştığı için başarılı oldu. Bakın, dığı için ifadesi geçtiği için neden sonuç cümlesinin burada olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 2. Yine paragraflarda en çok gelen ifade amaç sonuç cümlesidir. Amaç sonuçta M'yi aşağıya indireceğiz. Eğer cümlede mak için veya cümlede mek için geçerse cevap amaç sonuç cümlesi olacaktır. Örneğin Ali eve gelmek için koştu dediğimizde mek için ifadesini bunun amaç sonuç cümlesi olduğunu hatırlayacağız. Geldik 3'e. Sorularda yine en çok çıkan bir ifade eksiltili cümledir. Eksiltili cümleyi bulabilmek için paragrafta sadece 3 noktanın olması yeterlidir. Çünkü eksiltili cümle demek yüklemin olmaması demek. Eksiltili cümlede yüklem yoktur. Geldik dördüncü kısma. Yine paragraflarda en çok çıkacak ifade benzetme cümlesidir. Benzetme cümlesini bulabilmek için paragrafta gibiyi bulmak yeterli olacaktır. Beşinci maddemiz ise yineleme cümlesidir. Yineleme cümlesi aslında ikileme cümlesi demektir. Eğer bir cümlede ikileme varsa, örneğin hızlı hızlı veya çabuk çabuk.
Ya da YGS'de çıkan örneği yazalım. Yavaş yavaş. Bu tarz ifadeleri gördüğünüzde burada yineleme cümlesinin olduğunu unutmayacağız. 6. maddeye bakacak olursak onun için hemen tahtamızı siliyoruz ve 6. madde ile paragraflara devam ediyoruz. 6. maddemiz ise özel bir soru eki. Paragraflarda kesinlikle şöyle bir ifade görürsünüz. Aşağıdakilerin hangisi kanıtlanabilirlik bakımından farklıdır? Bu tipi ifadeyi, yani kanıtlanabilirlik ifadesini bulabilmek için soruyu öznel anlatım ve nesnel anlatım olmak üzere ne yapıyoruz? İki gruba ayırıyoruz. Öznel anlatım değişir. Öznel anlatımda yorum vardır. Fakat nesnel anlatım 2 kere 2 eşittir 4. Yani değişmez ve yorum katamazsın. Öznel anlatıma baktığımızda şunu söyleyebiliriz. Yaban adlı eser, Yaban adlı eser çok güzeldir dediğimizde bu bir öznel anlatımdır. Çünkü başka bir arkadaşımız için bu güzel olmayabilir. Fakat nesnele örnek verecek olursak Ankara, İstanbul'un başkenti dediğimizde çok rahatlıkla bu herkes tarafından kabul edilen bir ifade olduğu için tabii ki nesnel anlatım olacaktır. İşte soruda bize ya 4 tanesi öznel, bir tanesi nesnel verecektir, cevabımız olacaktır. Ya da 4 tanesi nesnel, bir tanesini öznel verecektir. Geldik madde 7'ye. Sorularda en çok çıkan bir cümle çeşidimiz daha var. Karşılaştırma cümlesi. Karşılaştırma cümlesinde ise bizler daha çok en, daha kadar. Eğer bu ekler bir cümle içerisinde geçiyorsa burada karşılaştırma cümlesi vardır. Örnek verelim. Ali sınıfın en zeki öğrencisidir dediğimizde Ali ile sınıfı karşılaştırıyoruz. Ahmet Ayşe'den daha uzundur dediğimizde Ahmet'le Ayşe'yi karşılaştırıyoruz. Kadar, Rıfkı Rıfkı'ya kadar zeki değildir dediğimizde ne yapıyoruz? İki kişiyi karşılaştırıyoruz. Geldik 8. madde. Evet, toplamda 40 maddede Türkçenin %70'ine veda edeceğiz. Şimdi 8. maddedeyiz. 8. maddemizde kişileştirme cümlesi. Kişileştirme cümlesine bakacak olursak, kişileştirme cümlesinde yapacağımız olay çok basittir. Daha çok insana ait olan bir özellik bir bakıyorsunuz ki doğada var veya doğadaki bir özellik insana aktarıldığında orada kişileştirme vardır. Örneğin ağaçlar Ağlıyordu. Ağaçlar ağlıyordu dediğimizde normalde insan ağlar. İnsandaki bir özellik doğaya aktarılmıştır. İşte biz buna kişileştirme diyoruz. Başka bir deyişle örnek verecek olursak, kuşlar dans ediyor dediğimizde aslında dans etmek insana ait olan bir özelliktir. Fakat biz bunu ne yapıyoruz? Bir kuşa ifade ederek kişileştirme yapısını kullanıyoruz. Madde 9'a gelmiş bulunuyoruz. Madde 9'da ise yine karşımıza neredeyse çoğu denemede gelen bir ifade var. O da üslup, bir diğer adıyla biçem cümlesi. Evet, üslup yani biçem cümlesine baktığımızda buradaki mantığımız çok basit. Eğer bir paragrafta dil, eğer bir paragrafta anlatım ifadeleri geçiyorsa orada kesinlikle üslup vardır. Kendinize şunu soracaksınız. Yazar nasıl yazmış? Yalın bir dille mi, ağır bir dille mi, nükteli bir dille mi, satirik bir ifadeyle mi, halkın anlayacağı bir dille mi, sert bir dille mi, yabancı kelimeler kullanarak mı anlatmış diye bir ifade kullandığınızda orada üslup ifadesini görürsünüz. Mesela Yahya Kemal Beyatlı şiirlerini daha çok yalın bir dille anlatmıştır dediğimizde bakın yalın bir dil aslında onun üslubunu ifade ediyor. Bu bir üslup cümlesidir. Hani çoğu zaman deriz ya, evladım üslubuna dikkat et, yani diline dikkat et ifadesini kullanıyoruz. Türkçe'de 9. maddeden sonra 10. maddeye geliyoruz. 10. madde ise yine YGS'de gelen devinim cümlesi. Devinim cümlesi demek aslında bir kronoloji demektir. Olaylar akışına göre ifade ediliyorsa orada devinim cümlesi vardır. Örneğin sabah kalkarız, yüzümüzü yıkarız, daha sonra bir kahvaltı yaparız, hazırlanırız ve okula gideriz. Olaylar sırasına göre bu şekilde oluyorsa bu bir devinim cümlesidir. Paragrafı okuduğunuzda rahatlıkla devinim cümlesini görebilirsiniz. Türkçedeki ilk 10 maddenin kısa yolunu anlattık. Şimdi tarih dersindeki ilk 10 maddeye giriyoruz. Tarih dersinde öğrenci konuların mantığını kavrayabilmek için kesinlikle bazı kelimelerin anlamını bilmek zorunda. Şimdi tarihteki ilk 10'dan başlayacağız. Bunlardan birincisi Lonca Teşkilatı. Kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Bunlardan ikincisi ise tımar sistemi. Tımar sisteminin bir ismi daha var. O da ikta sistemi.
Devam ediyoruz. Üçüncü maddemiz ise esham sistemidir. Sorularda gelir. Esham sistemini unutmuyoruz. 4'te ise sorularda yine karşımıza gelecek bir sancak sistemi. Hemen 5. maddede yine sorularda karşımıza gelecek bir beşik ulemalığı ifadesi. Hemen madde 6'ya baktığımızda kesinlikle madde 6'yı bir kutu içine alıyoruz. Soruların daha çok birinci sorularda karşımıza gelecek antropoloji, filoloji, arkeoloji, paleografya, heraldik, nümizmatik, etnografya. Evet, bu kavramları da kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Madde 7'ye baktığımızda yine çoğu zaman karşımıza gelecek kavramlar var. Bunlar da skolastik düşünce kesinlikle karşımıza gelecektir. Madde 8'e baktığımızda yine kesinlikle ama kesinlikle gelecek bir ifade 2014 YGS'de geldi. Devşirme, diğer ismiyle kul sistemi ifadesini anlatacağız. Hemen 9. maddeye bakacak olursak 9. maddede de soruların çoğunda karşımıza gelecek ifadeler var. Örneğin yontma taş devri, bir de bizim cilalı taş devrimiz var. O da madde 10. Hedef şu: 100 madde ile bütün tarihi bitirmek. Şimdi o ilk 10 maddeyi size anlatıyoruz. Lonca Teşkilatı ile başlayacağız. Lonca Teşkilatı Osmanlı Devleti'ndeki esnaf teşkilatıdır. İnsanlar çırak, kalfa ve usta olarak yetişirler. Helal, haram gibi kavramları öğrenirler ve iyi bir usta olabilmek için mücadele ederler. Lonca'daki esnaf örgütü o kadar güzel bir şeydir ki bir kişi iflas ettiğinde aralarında para toplar, ona yardım eder, dükkanın devamlı çalışması için mücadele ederlerdi. Lonca Teşkilatı'nın bir önemli özelliği daha var. Lonca askeriye ile alakalı bir sistem değildir. Lütfen buna dikkat. Lonca askeriye ile ilgili bir ifade değildir. Çünkü YGS sorularında daha çok askeri ifadesi kullanırlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Lonca Teşkilatı özellikle esnafa yönelik, bugünkü nasıl meslek liseleri usta çırak kalfa çıkartıyorsa o dönemde bunu uygulayan sistemlerdir. Daha çok esnafa yatırım yapılır.
İkinci kavram çok önemlidir. Tımar sistemi, bir diğer adıyla da ikta sistemidir. Şimdi sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ben padişahım. Sizler de Osmanlı Devleti'nde yaşayan kiminiz memur, kiminiz köylü, kiminiz de yine aynı şekilde sarayın üst düzeyinde memurlarsınız. Ben padişah olarak diyorum ki sana bir toprak parçası veriyorum ve senden para da istemiyorum. Senden tek bir isteğim var. Bu toprağı işleyeceksin, bu toprağı boş bırakmayacaksın ve bana sana verdiğim sayıya göre asker besleyeceksin, askerin masrafını karşılayacaksın. Şimdi ben padişahtan toprağımı aldım. Padişah bana toprağı verdi. Ben de o toprağı götürüyorum ve işliyorum. Önce para kazanıyorum, ailemi geçindiriyorum. Arkasından bakıyorum ki para gittikçe artıyor. Bu defa işçi alıyorum ve böylelikle köyde işsizlik azalıyor ve köyden kente göç azalıyor. Bakın nasıl bir sistematik oluyor. Daha sonra ben inanılmaz bir asker ihtiyacı karşılıyorum. Devletin hazinesinden 5 kuruş para çıkmadan inanılmaz bir kar elde ediliyor. Aynı zamanda Osmanlı Devleti bundan çok ama çok rahat bir gelir elde ediyor. Toprak boş kalmıyor. Millet daha ucuza bir şeyler alıyor. Onun için tımar sistemi çok ama çok önemlidir. Unutmuyoruz. Müthiş bir sistemdir. Çünkü tımar bozulduğu zaman her şey bozulmuştur. Toprak boş kalacak, insanlar göç edecek ve isyanlar çıkacaktır. Esham sistemi devletin kurumları arasındaki iç borçlanmadır. Düşünün, Sultan Gazi Belediyesi Gazi Osman Paşa Belediyesi'nden borç para alıyor fakat veremiyor. Veya Gazi Osman Paşa Belediyesi Sultan Gazi Belediyesi'nden borç para alıyor fakat veremiyor. İki kurum çatışır. O zaman esham sistemi olumsuzdur. Sancak sistemi, padişahın çocuklarının belli bir sancağa yani okula götürülerek orada eğitilmesidir. Sancak çok önemli bir sistemdir. Fatih Sultan Mehmet gibi insanlar sancakta ağır bir eğitimden geçmiş ve devlet yönetimini öğrenmiştir. Böylece ileride ne yapacağını bilen padişahlar tahta oturmuştur. Sancak sistemi demek aslında ben devleti yönetebilirim demektir arkadaşlar. Beşik ulemalığı. Asla unutmuyoruz. Bakın beşikten aklınıza gelsin. Sallayın bakalım beşiği. Yani bir insan çocukken aslında mesleğinin belli olması demektir. Baban doktor mu? O zaman sen de doktorsun. Baban öğretmen mi? O zaman sen de öğretmensin. Osmanlı Devleti'nin daha çok duraklamaya başladığı dönemde meydana gelmiş. Aslında bazı kurumlarda cahillerin de başa gelebilmelerine sebep olmuş ve eğitim sistemini olumsuz etkileyen bir sistemdir. Beşik ulemalığı eğitim sistemini bitirmiştir. Sizler herhangi bir konuda bilgisi olmayan bir kişiyi alıp belli bir noktaya getirdiğinizde orası kesinlikle bozulur arkadaşlar.
Bazı kavramlar vardı. Antropoloji ırk bilimidir. Irkları inceler. Bunu asla unutmuyorsunuz. Filoloji dil bilimidir. Arkeoloji kazı bilimidir. Paleografya daha çok tekrar söylüyorum yazıları inceliyor. Unutmuyoruz. Arkeoloji kazı, paleografya yazı bilimi. Heraldik armalar, hani Osmanlı arması ifadesini kullanıyoruz. Armaları inceliyor. Nümizmatik para. Etnografyaya baktığımızda gelenekleri, kültürleri inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Skolastik düşünce sorularda çok gelir. Yalancı düşünce de diyebiliriz buna. Kilise Orta Çağ döneminde insanların daha çok kandırıldığı düşünce. Deney yapmak yasaktır. Herhangi bir düşünce özgürlüğü yoktur. İnsanlar basma kalıp düşüncelerle hareket etmiştir. Skolastik düşünceyi asla uygulamıyoruz. Devşirme yani kul sistemi çok önemlidir. Osmanlı Devleti'nde merkezi otoriteyi arttırmıştır. Niye? Savaşta ele geçirilen Hristiyan çocukların Osmanlı ailelerinin yanına verilerek orada bir Osmanlı kültürü edasıyla yetiştirilip ileride yeteneklerine göre devlet kademelerine yollanmasına devşirme sistemi diyoruz. Örnek veriyorum, Sokullu Mehmet Paşa. Birçok ünlü padişah devşirme olarak sadrazamlık yapan bir insandır. Aynı zamanda devşirmenin en önemli özelliği padişahların özellikle uzun sefere çıktıklarında yetkilerinin bir kısmını devşirmelere verirlerdi. Niye? Çünkü devşirme onunla aynı kandan değildi. Padişah gelmese bile devşirme tahtı ele geçiremezdi. Onun sülalesinden, kanından olmadığı için devşirme çoğu zaman merkezi otoriteyi sağlamıştır. Bunu asla unutmuyoruz. Yontma taş ile cilalı taş devri de sorularda çok gelir. Bakın, yontma taş devri insanların mağarada yaşadığı, hiçbir şey bilmedikleri, hep toplayıcılık ve avcılıkla uğraştığı dönemlerdir. Fakat cilalı taş devri ise insanların tarım yaptı. Tarım yapıyorsun, domatesi orada yetiştikten sonra çekip gidemezsin. Ev yapacaksın, sulama kanalları yapacaksın. Bunun üzerine orada bir yerleşik hayat kuracaksın. Yerleşik hayat kültürün oluşacak, göçebelikten uzaklaşacaksın. Yani cilalı taş devri demek mimarinin olduğu, evlerin yapıldığı, taşınabilir sanat eserlerinin artık ortadan kaldırılıp aslında daha çok kalıcı sanatların verildiği bir dönemdir. Bunu asla unutmuyoruz. Arkadaşlar, tarihteki ilk 10 maddeyi de size anlatmış bulunuyoruz. Bundan sonra ise size diğer derslerin ilk 10 maddesini. Nedir o diğer dersler? Felsefenin ilk 10 maddesi, coğrafyanın ilk 10 maddesi, biyoloji, kimya, matematiğin ilk 10 maddesi ve diğer YGS ve aynı zamanda LYS'de psikoloji, sosyoloji, mantık. Türk Dili ve Edebiyatı, Coğrafya 2, Coğrafya 1, Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi'nin bütün o ilk 10 maddelerini kısa bir zaman içerisinde videolara çekip sizinle paylaşacağız. Allah'a emanet olun.